Maşallah iştahın da keyfin de yerinde artık.
Öyle değil miydi anneanne?
Vallahi dün akşama kadar değildi, böyle nemrut nemrut dolaşıp duruyordun ortalarda ama... Dün akşam bir şey olmuş belli.
Bir saat sonra buluşalım. Görüşmemiz lazım.
Melis kızımızdan mı?
Ellerine sağlık anneanneciğim, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Ay nereye?
Bir işim vardı, çıkacağım.
Melis kızımızdanmış belli oldu.
Çok düşündüm bunu söyleyip söylememek için ama. Dün konuştuklarımızdan sonra.
Konu?
Konu Zeynep. Kerem Zeynep'e bir oyun oynuyor. Babasının izini gerçekten bulduğu halde onu yanlış yönlendiriyor şu anda. Dilan Can konuşurken duymuş bütün bunları. Zeynep'in babasıyla aynı gemide olan bir adamla bugün üçte buluşacaklarmış Beşiktaş meydanında. Adamın adı da Orhan'mış.
Anlıyorum da neden bana söylüyorsun bunları?
Sence bunları ben Zeynep'e söyleseydim Zeynep bana inanır mıydı?
Haklısın.
Selam.
Selam.
Ne oldu? Sesin bir garip geliyordu.
Acilen Beşiktaş meydana gitmemiz lazım.
Niye?
Çünkü Kerem orada üç buçukta bir adamla buluşacakmış.
Ya buluşsun.
Buluşsun da adam senin babanı tanıyor.
Bana niye söylemedi o zaman?
Bilmiyorum ama acil gitmemiz lazım.
E, yarım saat kalmış.
Biraz geç kalabiliriz.
İyi de benim üç buçukta statta olmam lazım. Yarış var ya.
Tam üç buçukta mı?
Yani dörtte aslında.
Tamam yetişiriz, merak etme, hadi gidelim.
Tamam. Ee geldik güzeldi. Bur- burada nerede olabilirler?
Ya burada olacaklarını söyledi ama.
Ha. Anladım. E, bekleyelim o zaman.
Biraz erken geldik sanırım.
Ya peki tam olarak burayı mı söyledi?
Evet, Beşiktaş meydan dedim.
Tamam. Barış.
Ha.
Sana bu konuyu Kerem söyledi değil mi?
Aha.
İyi de biz konuştuk biraz önce. Niye bana söylemedi?
Bilmem, belki kendi görmek istemiştir ilk önce. Olabilir.
Ha. Olabilir tabii.
İstersen biz ayrılalım. Sen iskele tarafına bak. Ben de dolmuş duraklarının oraya bakayım.
Tamam, telefonla çıktı mı?
Açık açık.
Gidiyor musun?
Gitmeyeyim mi?
Git canım, deli misin sen?
Yani ben zaten Zeynep için gidiyorum.
Tabii ki Zeynep için gidiyorsun hayatım.
Ya onun yanında olmam lazım. Onun için önemli olan benim için de önemli.
Kesinlikle.
Ay delireceğim ya Jale, delireceğim. Yemin ediyorum delireceğim ya. Ya bu kadar zor olmamalıydı. Yani ben böyle düşünmemiştim, böyle planlamamıştım.
Keşke... Keşke her şey kafada bittiği gibi bitse Demetciğim. Olmuyor işte, görüyorsun. Belki ne bileyim onları bir arada görürsen karar vermen daha kolaylaşır. Belki diyeceksin ki hayır eskisi gibi devam etsin. Ama belki öyle bir şey göreceksin ki onlara bunu yapamam diyeceksin. Bilmiyoruz ki. Bence git onları bir arada gör.
Hoş geldin.
Merhaba.
Zeynep çok sevinecek.
O da gelir inşallah.
Ya gelir buçukta gelmesi lazımdı zaten. Ama koşu dörtte başlıyor. İstersen kantin aşağıda. Ee, ben bir şeyler alayım geleyim.
Yo, ben de al- alabilirim.
Yok yok ben alırım alırım. Ne içersin?
Tamam. Ee, gazoz olsun.
Portakallı, pipetli.
Evet.
Unutmamışım.
Evet.
Unutmamışım. Unutmamışsın diyecektin yani.
Unutmamışsın.
Arasak mı?
Ben aradım da açmıyor.
Yani benim tanıdığım Zeynep böyle bir fırsatı kaçırmaz, gelir. Ne güldün?
Yani benim tanıdığım dedin de. Ne kadar oldu tanıyalı?
İki ay aslında ama uzun zamandan beri tanıyor gibiyim.
Ee, bunlar mı izleyecek olanlar?
Yok onlar Zeynep'te koşacak olanlar.
Hmm.
Yanlarındaki de antrenörü. Daha Zeynep'i izleyecek olanlar gelmedi.
Hoş geldiniz Veli Bey.
Veli.
Hoş geldiniz. Engin. Cihan ben de.
Cihan Hocam, öğrencimiz burada mı?
Aa, henüz değil ama birazdan gelir.
Isınmayacak o zaman. Çünkü bizim fazla vaktimiz yok. yüz ve iki yüz metre seyredip gideceğiz.
Merak etmeyin, emin olun zahmetinize değecek. Buyurun şöyle oturun.
Tamam.
Şöyle geçin isterseniz.
Ne yaptınız? Ulaşabildiniz mi peki adama?
Neredesin?
Evdeyim ben. Ne oldu ki?
Allah kahretsin ya. Hocam.
Neredesin sen?
Çok çok özür dilerim.
Ya adamlara bir sürü yalan söyledim ben senin için. Aradım geliyor falan dedim.
Ama hocam çok önemli bir konuydu gerçekten.
Bundan daha önemli ne olabilir Zeynep?
Var. Daha önemli bir şey var.
Yok. Ya sen kendi gücünün ve yeteneğinin farkında değilsin. Ya ben sana inandım. Sana güvendim. Sana kızım gibi davrandım. Ben kızımı bile iki aydır senden daha az görüyorum.
Şimdi bunun için beni mi suçluyorsunuz yani? Ha? Ben mi söyledim size? Ben mi yalvardım bütün bunlar için? Hocam ben sizin kızınız değilim. Siz de benim babam değilsiniz. Tamam mı? Oldu mu?